Arkadaşlar, Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugünkü konumuz vergi cezalarında indirim uygulaması. Bunu özellikle Gelir İdaresi'nin broşürü üzerinden anlatmaya çalışacağım. Daha iyi anlaşılır olabileceği kanaatindeyim. Vergi cezalarında indirim uygulaması, vergi ziya cezası yüzde elli, usulsüzlük cezası yüzde elli diye broşürde ilk ana başlıkta devam etmiş. Tabii ki ben daha detaylarına geçeceğim. Bu kısımları geçiyorum. Asıl kendi yorumumla birlikte anlatmaya çalışacağım değerli arkadaşlarım. Vergi uygulaması kapsamına hangi cezalar girmektedir? Öncelikle onları inceleyelim. Vergi ziya cezası ve usulsüzlük cezası. Şimdi özel usulsüzlük cezası da girmektedir ama burada Vergi Usul Kanunu'nun yüz elli üç Taksim on maddesi gereği burada işte sahte ve yanıltıcı belge kullanma vergi sebebiyle vergi ziyasına e, sebep olunmuşsa ve bundan dolayı da özel usulsüzlük kesilmişse e, o cezanın yüzde onu tutarında bir teminat istiyorlar. Teminat e, yatırılmaması durumunda veya teminatın süresinde verilmemesi durumunda e, o gibi e, özel usulsüzlük cezalarında indirime e, gidilememektedir arkadaşlar. İndirimde kimler yararlanabilir? Burada cezada indirim uygulamasında mükellef ve vergi sorumlusu muhatapları yararlanabilir arkadaşlar. Burada ceza indirimlerinin uygulanmasında önemli olan ihbarnamenin tebliğ tarihinden itibaren otuz gün içerisinde ilgili vergi dairesine başvurulması lazım. Bu başvuru artık dijital vergi dairesinden de yapılabiliyor. Dijital vergi dairesinde ihbarnamelerim arama kısmına yazarsanız oradan ihbarnamelerinizi görürsünüz. İndirim talebinde, uzlaşma talebinde hangisinde bulunmak istiyorsanız bulunabilirsiniz. altı bin yüz seksen üç sayılı yasa bu amme alacakları tahsili usulü esasındaki yasadır. Bu yasaya istinaden üç yüz yetmiş altıncı maddeyi uygulayıp üç ay içerisinde e, ödenmesi gerekmektedir. Bir de tabii ki ihbarnamenin dava konusu yapılmamış olması lazım. Dava konusu yapıldığı takdirde indirimden yararlanılmıyor. Ancak davadan vazgeçilirse indirimden yararlanılabiliyor. Cezalardaki indirim oranları nedir değerli arkadaşlarım? Vergi ziya cezası, usulsüzlük cezası, özel usulsüzlük cezası cezaların yarısı yani yüzde ellisi indiriliyor. Diyelim on bin T L'lik bir vergi ziya cezası var. Eğer indirimin istiyorsanız, uzlaşmaya gitmeyip indirimden yararlanmak istiyorsanız beş bin T L olarak ödersiniz. Bunlar aynısı. Usulsüzlük, özel usulsüzlükle de aynı. İşte mükellef veya vergi sorumlusunun ödeyeceğini bildirdiği vergi veya vergi cezasının süresinde ödemez veya dava konusu yaparsa cezada indirimde yararlanamaz. Daha önce de söyledim. Yani dava konusu yapılan e, işlemlerde indirimden yararlanamıyor. Ta ki davadan vazgeçme dilekçesi vergi dairesine verilirse ve davadan vazgeçilirse otuz günlük sürede geçmemişse tekrar indirimden e, yararlanılabilir e, değerli arkadaşlarım. Bu otuz günlük süre işte geçtiği zaman e, hak düşürücü süre oluyor. Yani artık e, uzlaşma da talep edebiliyorsunuz, vergi indiriminden de yararlanamıyorsunuz. Mükellef veya vergi sorumlusu cezalarda indirim talep dilekçesini ihbarnamenin tebliğ tarihinden itibaren otuz gün içerisinde bağlı bulunduğu vergi dairesi veya dijital vergi dairesi, interaktif vergi dairesi olarak kullanılan elektronik ortamda da e, müracaat e, yapılabilmektedir e, değerli arkadaşlarım. Dava açan mükelleflerin indirim uygulamasından yararlanabilir mi? İşte bunu e, biraz önce de anlatmıştım. Dava açtıysanız ama tebliğ tarihinden itibaren otuz günlük başvuru süresinin sona ermeden davadan vazgeçilmesi halinde e, tekrar indirim dilekçesinden e, yararlanabilirsiniz ve e, indirimli olarak e, ödeyebilirsiniz. İndirim talebinden sonra yasal süresinde dava açılabilir mi? Tabii ki. Şimdi tebliğ edildi. otuz günlük süreniz var. Bu otuz günlük süre içinde indirim talebinde e, bulundunuz. otuz günlük süre geçmeden e, dava açabilirsiniz. Ama otuz günlük süre geçerse dava aç açamazsınız. Dava açtığınız zaman da bu sefer indirimden yararlanmamış e, oluyorsunuz değerli arkadaşlarım. E, buradaki zaten cezalardan bahis vergi ziya, usulsüzlük, özel usulsüzlük e, cezaları anlatılmaktadır. E, bunların tamamı da e, videonun açıklama kısmında da detaylı şekilde e, anlatacağım e, değerli arkadaşlarım. İndirim talebinden vazgeçerek yasal süresi içerisinde uzlaşma talep etmek mümkün müdür? Tabii ki mümkündür. Eğer yine bu otuz günlük süre içerisinde e, yani indirim talebinden vazgeçip uzlaşma da talep edilebilir. E, bu sefer indirimden değil de uzlaşma hükümlerinden e, yararlanılmış olunur değerli arkadaşlarım. UZLAŞMA gerçekleşmesi durumunda uzlaşılacak cezada indirim imkanı var mıdır? Şimdi e, burada yasada bir değişiklik oldu arkadaşlar. sıfır iki sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinden itibaren. Uzlaşılan ceza tutarında eğer e, iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden itibaren uzlaşılacak cezaların hakkında başka bir indirim uygulanmıyor. Yani iki Ağustos'tan önceki cezalarda uzlaştıktan sonra da e, yine üç yüz yetmiş altıncı Vergi Usul Kanunu maddesine göre indirimlerden yararlanılabiliyordu. E, burada da detayını vermiş, e, açıklamış yedi bin beş yüz yirmi dört sayılı kanun ile Vergi Usul Kanunu'na eklenen geçici otuz beşinci maddesinin yürürlüğe girdiği tarih iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden önce uzlaşma talep edildiği halde henüz uzlaşma günü verilmemişse Uzlaşma günü verilmiş ancak uzlaşma e, görüşmesi yapılmamış ya da çeşitli nedenlerle uzlaşma günü ertelenmiş, uzlaşma talep süresi geçmemiş olanlarda diyor ki bu kanunun yürürlüğe girdiğinden önceki durumlardan önceki hükümler uygulanır. Önceki hükümler neydi? İşte burada yine tarih iki Ağustos iki bin yirmi dört. Uzlaşırsınız, uzlaştıktan sonra da altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacakları kanununa göre yine indirimlerden de yararlanabilirsiniz. Bir de iki bin dört yılında yirmi üç bin T L'yi aşmayan usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezalarında indirim oranı nedir? Çünkü yirmi üç bin T L'yi aşmıyorsa zaten uzlaşmaya gidemiyorsunuz. yirmi üç bin T L'yi aşan cezalarda uzlaşmaya da gidebiliyorsunuz. E, yalnız e, yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı kanunla e, yirmi üç bin e, Türk lirası aşmayan usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezalarında indirim oranı yüzde elli artırımlı uygulanır. Zaten indirim oranı neydi değerli arkadaşlar? yüzde elli idi. yüzde elli ile yüzde elli de artırdığımız zaman ne olur? yüzde yetmiş beş oranında. Yani on bin liralık bir cezanız varsa ve yirmi üç bin liradan az olduğu için buna indirim yapıldığı zaman yedi bin beş yüz lirası indirim konusu olur. iki bin beş yüz T L ödemiş olursunuz. Burada örnek vermiş. İşte örnek bir serbest meslek erbabını vermiş. Ben e, demin normal bir mükellefin on bin lira olarak verdim. Bu üç yüz otuz T L bir vergisi var. yirmi üç bin T L'den düşük olduğu için üç yüz yetmiş altıncı madde talebinde bulunmuş diyor. yüzde yetmiş beşi düştüğü zaman seksen iki nokta elli T L yani otuz günlük sürenin sonunda ödenmesi gerekmektedir. iki yüz kırk yedi T L'si ilave olarak tahakkuk edilecek. Eğer burada önemli olan ne arkadaşlar? İndirim talebinde bulunduğumuz zaman tahakkuk eden vergileri, indirimli vergileri süresinde ödemediğimiz zaman eski haline geri döner arkadaşlar. Yani e, biz e, müracaat ettik. İşte buradaki örnekteki gibi üç yüz altmış T L bir vergimiz vardı. E, buna vade verdiler ve e, ödenmesi işte on iki altı iki bin dört tarihine kadar ödenmesi gerekmektedir. Eğer bunu ödemediğimiz takdirde ne olur arkadaşlar? E, on üç Haziran'da e, sisteme girdiğiniz zaman bu indirim yapılan iki yüz kırk yedi nokta elli T L'nin e, ilave olarak tekrar vergi tahakkukuna eklendiğini göreceksiniz arkadaşlar. Cezalarda indirim sonrasında tahakkuk eden tutarların ödenmesi diyor arkadaşlar.
Normalde tebliğ tarihinden itibaren bir ay içerisinde müracaat ettiğimiz zaman yine altı bin yüz seksen üç sayılı Amme Alacakları Kanunu'na göre üç ay içerisinde ödenmesi şarttır arkadaşlar. üç ay içerisinde ödenmezse indirimden hiç yararlanmamış olursunuz. Ee, tekrar eski haline dönmüş olur e, cezalar e, arkadaşlar. Burada zaten cezalarda indirim şartlarına uyulmaması halinde ne olur diyor. E, ben onu söylemiş oldum zaten. E, mükellef göstermiş olduğu teminat paraya çevrilir eğer teminat verdiyse ve e, teminat vermediyse de üç aylık süre sonunda e, vergi hiç indirilmemiş gibi e, eski haline döner arkadaşlar. E, İndirim sonrası tahakkuk eden e, cezaların ödeme kanalları nelerdir? Bunlar artık günümüzde e, bankalardan, e, dijital vergi dairesinden, mobil uygulamalardan, e, her yerden e, ödeme yapılabilir değerli arkadaşlar. E, cezalarla ilgili G İ B'in yayınladığı broşür e, bu kadar. Ben bir şeyler daha eklemek istiyorum buna. E, şimdi bir vergi ziya cezasında diyelim arkadaşlar e, uzlaşmaya gittiniz. E, istediğiniz oranda indirim yapmadılar, uzlaşamadınız. Uzlaşamadığınız takdirde tekrar bunu dava edebiliyorsunuz. Yalnız dava ederken şuna dikkat etmeniz lazım. Tebliğ tarihinden itibaren bir ay içerisinde, yani otuz gün içerisinde uzlaşmaya gittiniz. Ama uzlaşmaya dilekçesi verdiğiniz tarih veya işte on beş günü geçti, on beş gün kaldı diyelim. Veya yirmi günü geçti, on gün kaldı diyelim. Tam o anda uzlaşmaya gittiniz. O anda süre durmuş oluyor. İşte kalan on günlük süre kalmış oluyor. Eğer uzlaşamadığınız takdirde tekrar o kalan on gün, ama kanunda da on beş günden az süre verilmediğinden dolayı, yani uzlaşamadığınız takdirde on beş gün içerisinde söz konusu vergi ziya cezası ile ilgili e, dava açma yolunuzda e, hakkınızda e, vardır e, değerli arkadaşlarım. Umarım yararlı olmuştur. Bu vergi cezalarındaki indirim uygulamasıyla ilgili konularda daha detaylı sorularınız olursa videonun yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Abone olmanızı, beğenmenizi rica ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.